beş buçuk milyona villa mı kaldı? Evet, beş buçuk milyona villamız kaldı. üç artı bir Amerikan mutfak. Komple tadilat, tamirat neyi varsa her şeyi yapılmış. Denize komşu bir sitede. Toplamda burası yirmi dört dönüm üzerine kurulu bir site. dört etaptan oluşmuş. seksen dört seksen altı tane villa yapmışlar. Sitemizin içinde gördüğünüz gibi büyük böyle bahçe alanları mevcut. Basketbol sahası, futbol sahası vesaire bunların hepsi mevcut. Dediğimiz gibi çok kapsamlı bir site. Kapı girişinde güvenlik, her tarafta kamera, bir düğün, bir nişan yapabileceğiniz kadar büyük bir alan ve bunda da size özgürlük de sağlanıyor. Onun dışında neler diyebiliriz? Zeminden gelen kuyu suyu olduğu için herhangi bir şekilde fazla bir su ücreti de ödememiş oluyorsunuz. Burası komple tadilatlı bir yer. Komple tadilatı yapıldığı için şu anda herhangi bir şekilde tadilat masrafınız da yok. Tabii keyfi ufak tefek dokunuşlar yapabilirsiniz. Evin içerisinde eşyalarımız var. Evin içindeki eşyaları da kullanabilirsiniz veya değiştirmek isterseniz bu eşyaları da rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Evet, dış tanıtımımızı yaptık. Yavaş yavaş villamızın içine doğru geçelim. Kameraman gelsin karşıdan bizi karşılasın. İçeri doğru geçelim. Şimdi buradaki villalarımızın tamamı bitişik nizam. Yan tarafta bir köşe başı villamız var. Biz de hemen onun yanındayız. Bizim ön tarafımızda buradan bahçeye giriş bir alanımız var. Buradan böyle bahçeyi komple L şeklinde gezebiliyoruz. Ön tarafa alüminyum korklarımız yapılmış. Bunlar yapılmış. Balkonun üst tarafına tentemiz yapılmış. Burada begonvil ağacımız var. Böyle morlu, beyazlı falan bir begonvil ağacımız var. Onlar da geldiği zaman tam bir yazlık evine dönüşmüş olacak. Sonra yavaşça iki merdivenle yukarı balkon alana doğru çıkıyoruz. Çelik kapı girişimiz buradan. Salon tarafına sürgülü kapıyla çıkabileceğimiz balkon alanı da buradan. Burada ailenizle rahatlıkla oturup çayınızı, kahvenizi, yemeğinizi falan yapabilirsiniz. Burada bir barbekü alanı bırakılmış. Buradaki barbeküden de işte tatil yerinin olmazsa olmazı cızbızlarınızı yapabilirsiniz. Ondan sonra az önce dediğim gibi böyle L bir, L bir bahçemiz buradan böyle dümdüz devam ediyor, gidiyor arka tarafa doğru. Burada örnek olarak yapılmış olanlar da var. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz veya da böyle de bırakabilirsiniz. Ahşap olarak bu şekilde büyütmeler yapılmış. Tabii sizin burası daha yeni tadilat olduğu için buradakiler bordex ters tavan. Bunu biraz daha büyütebilirsiniz veya bahçe alanını bu şekilde bırakıp kullanım olarak da sağlayabilirsiniz. Bu arka balkona da şimdi bu kapıyı arkadaşımız göstersin. Bu kapı mutfağın kapısı. Mutfağın kapısından da bu şekilde arka tarafa çıkış yapabiliyorsunuz. beş buçuk milyon T L'ye böyle bir yer gerçekten hemen hemen arsa fiyatı diyebiliriz. Şu anda arsa fiyatı ile arasında bir milyon gibi bir rakam var. bir milyon gibi bir rakam ama şu anda bu evin tadilatını yaptırmak isteseniz ancak bir milyona mal olur zaten. Ki tadilat da yapıldığı için herhangi bir masrafınız da yok. Yavaşça içeri doğru geçelim. İçeriden arkadaşımızla beraber videomuza devam edelim.
Evet, villamıza doğru giriş yaptık. Arkadaşımız da gelsin. Yavaşça bu tarafa doğru girsin. Şimdi villamızın komple tadilatları yapılmış. Dış cephenin ön tarafında gördüğünüz gibi içeride T V ünitesinde ve kolonların çeşitli bölgelerinde, yerlerinde patlatma taşlarımız yapılmış. Zemindeki seramimiz komple değişmiş. Mutfak dolapları komple değişmiş. Perdeler vesaire, bunların hepsi komple değişmiş. Yani bu villanın eski olduğunu ne gösteriyor? İçerideki bu koltuklar. Bu koltukları da dışarı bir, hani eğer kullanmayacaksınız bu koltukları da birine verdikten sonra güzel bir iki tane üçlü koltuk buraya atıldıktan sonra gayet sıfır bir villa gibi gözükecektir. Herhangi bir masrafı da yok zaten. Ufak tefek rötuşları var. Onları ben size söyleyeceğim. Birbirimizi kandırmaya gerek yok. Ters tavanların hepsi yapılmış. Led spotlarımızın hepsi falan koyulmuş. Burada yani pencerenin üzerinde plisel perdelerimiz var. Burada da fonlarımız, tüllerimiz falan. Gayet mantıklı, hoş. Arkadaşımız bu tarafa doğru geçsin. Buradan mutfağı gösterelim. Şimdi bu villada kalacak kişi ortalama üç kişi, dört kişi vesaire o kadar kalacak. üç dört kişiye de böyle bir mutfaktan rahat bir şekilde servis çıkabilir. Onun dışında zaten görüyorsunuz mutfak dolaplarının hepsi sıfırlanmış. Ara seramiklerin hepsi sıfırlanmış. Burada bir kahve köşesi olarak bırakmışlar burayı da. Burayı da bir kahve köşesi olarak bırakmışlar. Onun dışında zaten görüyorsunuz e, içerideki beyaz eşyalarımızın hepsi Beko marka. Kapaklarımızın hepsi beyaz. Kameraman da gelsin bu tarafa doğru. Şimdi burada bir sürgülü camımız var. Sürgülü camımız zaten uzaktan kumandalı kumandayla buradan rahatlıkla, yani yerinizden kalkmadan, butona kadar gitmeden buradan indirip kaldırabilirsiniz. Panjurun markasını söyleyelim. Alusel Mosel. Alusel Mosel'in şöyle bir garantisi var. iki yıl takan firmanın, bak iki yıl boyunca takan arkadaşlar kimse, montajı yapan kimse iki yıl onların garantisi var. Ondan sonra içerideki motor arıza yaparsa on yılda motor garantisi var. Alusel Mosel'lerin Türkiye genelindeki standartı bu şekildedir. Burada bir ayna bırakılmış. Burada bir ufak portmanto diyebilirim ama çok fazla bir portmantoluk bir şey yok. Hani burada birkaç tane ayakkabınızı koyabileceğiniz falan vesaire bunlar. Burası o şekilde ceketinizi, montunuzu vesaire. Şimdi süslük olarak kullanılmış ama ceketinizi, montunuzu buraya asabilirsiniz. Burada bir aynanız var. Burada bir televizyon alanı var. Ondan sonra yavaş yavaş yukarı doğru geçelim. Şimdi zeminde neyimiz var? Şimdi zeminde merdiven altında bir misafir V C tuvaletimiz var. Arkadaşımız da orayı göstersin. Şimdi merdiven arasındaki bak bu merdiven kovasına komple bakın taş kaplamaları falan yapmış. İçerinin tadilatı zaten giriş kat, zemin kat komple seramik, altmışa yüz yirmi sıfır seramikler kullanılmış. Birinci kata da, yani giriş kattan sonraki birinci kata da, tabiri caizse ikinci kata da yerde parkeler kullanılmış. Şimdi buraya bir ranza atılmış. Ranzadan sonra, ranzadan sonra buraya iki tane sıfır yatak atılmış. Bu iki sıfır yatağı da zaten görüyorsunuz. Herhangi bir şekilde yatak masrafı falan vesaire hiçbir şey yok. Burada ön tarafa açılan bir balkonunuz var. İki kişi için gayet ideal. Yani burada kalacak iki kişi için gayet ideal bir balkon. Ondan sonra bir diğer odamıza doğru geçiş yapalım. Hani burayı nasıl kullanabilirsiniz?
Burayı yatırım amaçlı da alabilirsiniz. Eğer burada konaklama amacıyla ilgili bir şeyiniz yoksa, Didim'de herhangi bir yerinde farklı bir eviniz veya farklı bölgede bir eviniz varsa burayı şu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu villanın, yani bu dubleksin diyeyim ben size, bu dubleksin yakınında, yani ortalama dört yüz beş yüz metre yakınında büyük bir otelimiz var. Yeni geldi Antalya firması, büyük bir otelimiz var. O otelde çalışan ortalama bin iki yüz bin dört yüz tane çalışan var. Bunların on iki ay çalışanları da var. Onlar da yüksek bir maaş aldığı için yüksek fiyattan onlara da kiraya verebilirsiniz. Kira bazında da size güzel bir getirisi olacaktır. Onlara da ki, kiraya verebilirsiniz. Burada da iki tane tek kişilik yatağımız atılmış. Dilerse bir tane çift kişilik de atılabilir. Az önce gördüğünüz balkon aynısından bir tane de balkon orada var. İç kapılarımızın tadilat, tamiratları falan hepsi yapılmış. Değiştirecek olanlar değiştirilmiş. Bir tane ortak kullanım W C banyonuz var. Ve burası triplex olduğu için terasımıza doğru çıkalım. Tabi ister istemez buranın bir yaşı var. Buranın bir yaşı var. Takriben diyebilirim ki yirmi beş yirmi sekiz gibi bir yaşı var buranın. yirmi sekiz yaşındaki bir yapının da ister istemez tadilata ihtiyacı olmuş. Zaten buradaki villa sahibi de tadilatlarını falan yapmış. Herhangi bir eksiği, herhangi bir masrafı falan yoktur. Ufak tefek bu duvar diplerinde falan atmalar falan varsa bunları da bir kireçli boyayla bunları da tamirat, tadilat, tamiratını yapabilirsiniz. Şimdi sitenin çevresinde zaten buradan baktığım zaman kamera da gösterecek. Drone görüntülerinde falan da göreceksiniz. Buradaki sitelerin yüzde doksan sekizi diyebilirim. yüzde doksan sekizi üstünü kapatmış. Üstünü kapatmış. Oda olarak kullanmışlar, mutfak atmışlar veya ne bileyim teras olarak da kullanmışlar. Kapalı veya açık. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Zaten direkt önünüz açık. Doğayla birebirsiniz. Doğaya direkt sıfırsınız. Aradaki villadan olsanız tek manzaranız diğer villaların çatısı olmuş olacak. Ama burada doğayı da görebiliyorsunuz. Zaten hemen Didim'in girişindeyiz. Didim'e girdiğiniz zaman aşağı yoldan, o asfalt yoldan direkt dümdüz aşağı indiğiniz zaman üç yüz metre sonra direkt villanıza gelmiş oluyorsunuz. Buranın hemen yüz metre aşağı tarafında sahili var. Girilebilir bir sahili var. Kumdur. Derinliği çok fazla yok. Böyle rahatlıkla ailenizle yüzebileceğiniz kum bir şekilde bir plajı vardır. Onun dışında ne diyebiliriz? beş buçuk milyon T L. Şimdi biz otuz beş milyondan kırk milyondan yerler paylaşıyoruz. İster istemez herkesin bugün otuz beş kırk milyon parası yok. O villanın ederi o. Bu villanın ederi bu. Gerçekten şöyle söyleyebilirim. Bu villa şu an ederinin de aşağısında. Tabii ki şimdi sizin gözünüze ya bak oraya yapılacak, buraya yapılacak falan diyorsunuz ama böyle bir zamanda bu kadar tadilatı yapılmış, denize bu kadar yakın üç artı bir full eşyalı böyle bir villayı böyle bir fiyata bulmak zordur. Biz de gördük, dedik ki paylaşalım, siz de görün, bakın, bir değerlendirin. Tabii bu fiyattan pazarlığımız da var. beş buçuk milyondan pazarlığımız da var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa bunları yorum kısmından veya sol altta bulunan numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın.